Birlikte kumsalda bir video çekiyoruz. Şimdi <clears throat> çölde video çekiyoruz arkadaşlar. Şurada hortum, hemen onu öldürmem lazım.
Evet.
Okumalay. Oo, arkadaşlar arkadaşlar.
Bir.
Lütfen bir bakın. Alın alın arkadaşlar.
O kadar bir şey değil mi? Ama canım çok.
Ama arkadaşlar arkadaşlar. Aldım. 7 ve 3'e çıktı arkadaşlar. Şimdi kumsalda gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi yiyeceğim. Biraz hızlanalım. Hızlanıyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi buralarda bir yerlerde o geri düştük. Arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi geliyoruz. Arkadaşlar mağara bulmalıyız. Aha arkadaşlar bir sürü hortum var. Arkadaşlar arkadaşlar. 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 Herkes burada. Yüzüyorlar hem de. O birisi öldü. Arkadaşlar. Ensar ölmez, bu savaş bitmez.
Zirt.
Şimdi gidiyoruz mağaraya. Düşecektik arkadaşlar. Az kalsaydı. Arkadaşlar şuradan gidelim ben. Buraya girsek de bir daha çıkamayız arkadaşlar. Arkadaşlar bunlardan da bir sürü var. Ölmek istemiyorum. Şu dağlara çıkalım arkadaşlar. Dağlarda ucunda belki bir şeyler buluruz. Mağarada. Allah.
Gelsin yiyeceğim.
Kertenkele lan. Arkadaşlar.
Geber pislik.
Aa! Gelin buraya.
Göğsünü
Hepinizi öldürteceğim. Allah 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 Allah.
Senin canını kendimize bırakacağız.
Öldürecek kertenkele arkadaşlar. Kertenkele arkadaşlar, kertenkele de arkama takıldı arkadaşlar.
Gel.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya.
Gel.
Allah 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 Allah. Aa.
Gel lan.
Allah'ım Allah.
Kaçma.
Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar.
Kaçma. Gel.
Öldüreceğiz.
Kaçma.
Öldüreceğiz.
Ben zombi, kaçma lan. Sen beni öldürebilirsin.
En güçlüsü budur lan arkadaşlar. Ölmüyor.
Kaçma.
Aa, öldük.
Öyle ölürsün.
Lan.
Biliyorum. Kaçma adamsan lan. Hani insan ölmezmiştir. Sana çocuk çocuk derler.
Arkadaşlar bayıldık, şimdi kalktık. Şimdi bunların icabına bakacağız.
Gel lan benim icabıma bakacak mısınız?
Gel lan buraya. Gel buraya, gel lan buraya. Gel lan buna, bunların icablarına bakacağız.
Gel lan gel. Gel ben yaşlı bir adam gel.
Allah. Allah.
Gel lan seni yiyeceğim.
Allah. Allah.
Gel.
Allah.
Gel.
Gebereceğim pislik herif.
Allah. Allah.
Gel lan.
Allah. Gördük arkadaşlar hepsini. Ama
Gel lan.
arkadaşlar iskeletler falan onlara. Evet, sizi sattı.
Ben en büyük iskelet. Gelsene yanıma. Gel seni bir döveyim çocuk.
Gelin buraya. Arkadaşlar burada konu arkadaşlar.
Arkadaşımı öldürdüm ben. Örümcek saldır.
Tamam sana. Arkadaşlar. Vurdu vurdu vurdu. Vurdu vurdu. Oh. Zombi geldi, zombi geldi.
Gel lan. Arkadaşını öldürdüm. Seni yemek için hazırım.
Aa.
Gel. Oy. Gel lan. Kaçma kaçma adam sana. Kaçmıyor.
Arkadaşlar ha ne bizi sıkıyor. Arkadaşlar aşağı inmeliyiz, aşağı inmeliyiz.
Gel.
Abo.
Kitap. Gel lan. Gel.
Aa.
Aa!
Süperdeyim arkadaşlar.
Aa!
Süperdeyim.
Gel lan.
Arkadaşlar adamlar geliyor.
Benim arkadaşımı öldürdün.
Allah.
Gel.
Allah Allah.
Gel lan. Beni öldüremezsin.
Arkadaşlar koş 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 koş, burada çok kişi yok.
Kapıya çık.
Aa, koş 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 koş.
Kaçma. Kaçma. Geliyorum. Ayağım ağrıdı.
Ne ki beni?
Gelemiyorum. Çünkü kadın.
Arkadaşlar gözetliyor, gel bakalım. Neredeler?
Kadınım diye gelemiyorum. Seni elbette bir gün yakalamak isterim.
Ah, şu ejderha
Ki ben geldim.
komedi ejderini geberteceğim. Şu ilk yanını temizleyelim. Bakalım içinden ne çıkıyor. Arkadaşlar şimdi oraya düşmüş, hadi bakacağız. Orada bitirdi. Arkadaşlar ölmüş. Koş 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 koş, ne geliyor? Uy, oha! Arkadaşlar görüyorsunuz iskeleti. Altın zırhlı.
Evet arkadaşlar. Komodo ejderi. Şu komodo ejderini. Bekle, etrafını saracağım. Önünü kapatacağım. O komodo ejderini. Konuşacağım. Bunlar da bizi saldırıyor. Peşime takılıyor. Siz de bunlar öldürüyor.
Bunun güçsüzlüğü.
Arkadaşlar. Şimdi içindekiler buradaymış. Bir çıktı. Şimdi şu o arkadaşlar.
Gel lan.
Şimdi bu komodo
Gel gel. Gel.
bu komodo ejderi. Bir tane kafasına atacağım. Alın sen. Alın sen. Arkadaşlar orada da şey var. Hepsi <clears throat> öldü arkadaş. Oh, kim bize vurdu be?
Gel.
Gel
lan. Gel, elbette bir gün seni yakalayacağım dedim ya.
Arkadaşlar.
Gelsene
Bir sürü şeyler var burada.
Gel seni
Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu oku alacağım. Sonra şunu kafasına alın.
Gel.
Şu geçtiğimizde. Oo. Arkadaşlar. Koş koş koş. Creeper. Creeper var. Creeper var. Creeper var. Creeper. Creeper. Al al Creeper. Creeper'a bir tane vurduk arkadaşlar. Her yerde canavarlar var. Arkamdan da gittiğimde bir tane şunlara. Ulan ulan. Şu benim az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar. Buralarda nasıl gideceğim? Alın sana Creeper. Patlama patlama. Patlama. Arkadaşlar şunları gebertelim.
Geberin pislik.
Arkadaşlar. Orada bir yer gördüm. Köy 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 arkadaşlar koş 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 koş. Köy gördük arkadaşlar. Aa, Creeper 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 gördük arkadaşlar. Koş koş koş, bir sürü yaratık arkamda var bakalım. Oo, bir sürü. Arkadaşlar inşallah deprem deprem değil. Aa, buraya düştük. Arkadaşlar. İnşallah inşallah hiçbir şey gelmez buraya. Arkadaşlar arkadaşlar. Bu nereye düştük?
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyoruz.